Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 6 Şubat Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. MicroStrategy'nin yönetim kurulu başkanı Michael Saylor dün Büyük Strateji Günü paylaşımıyla gizem yarattı. Nedeni sonradan ortaya çıktı. Bitcoin yatırımlarıyla bilinen şirket dün akşam saatlerinde isim değişikliğine gideceğini duyurdu. Buna göre MicroStrategy yerine artık sadece Strategy ismi kullanılacak. Şirketin logosunun yanında bir Bitcoin sembolü de yer alacak. Ayrıca marka renkleri de Bitcoin'in turuncu rengiyle değiştirildi. MicroStrategy'nin bilançosunda 470 binden fazla Bitcoin bulunuyor. Bankacılık devi Standard Chartered son fiyat tahminiyle ses getirdi. Bankanın önde gelen analisti Geoffrey Kendrick, Bitcoin'in 2028 yılının sonuna kadar 500 bin dolara ulaşabileceğini yazdı. Kendrick, bu olası yükselişin arkasında iki önemli etken görüyor. Yatırımcı erişiminin büyümesi ve volatilitenin düşmesi. Analist, kurumsal yatırımlar hız kazanmaya devam edecek. Öte yandan volatilite kademeli olarak düşecek. Bu koşullarla Trump görevden ayrılmadan önce Bitcoin'i 500 bin dolara taşıması mümkün yorumunu yaptı. Hükümet verimliliği için çalışan Doge kurumunun başında yer alan Elon Musk, ABD hazinesini blok zincirine taşımayı planlıyor olabilir. Musk, bir takipçisinin bu tarz usulsüzlükler yaşanmasın diye hazineyi blok zincirine taşımalı mıyız sorusuna coşkulu şekilde evet yanıtını verdi. Öte yandan Forbes, Musk'ın bazı alanlarda blok zinciri teknolojisinden yararlanmayı düşündüğünü yazdı. Bunlar federal harcamaların izlenmesi, verilerin korunması, ödeme süreçleri ve devlet binalarının yönetimi olarak sıralandı. Büyük Amerikan bankalarının kripto sektöründe hizmet vermelerinin önündeki engeller kalkmak üzere. Bu konuda en son adım Federal Mevduat Sigorta Kurumu'ndan geldi. Bloomberg'un haberine göre kurum bankaların bazı alanlarda kripto hizmeti sunmalarına izin vermeyi planlıyor. Hatta yetkililerle bankalar arasında kripto saklama ve tokenlaştırılmış mevduat konularının görüşüldüğü de öğrenildi. ABD Hazine Bakanı Scott Bessent, Donald Trump'ın faiz oranlarının düşürülmesini istediğini söyledi. Bessent, Trump'ın henüz faiz oranlarının düşürülmesi için Fed'le görüşmediğini de ekledi. Trump bu isteğini daha önce de bizzat dile getirmişti. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.